Merhaba sevgili arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Evet sevgili burcu Ben bu kartlarımı kararken bu arada bildirimlerimi de yani vakit kaybetmemek için e, yapıyorum. Ee, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklıyorsun abone oluyorsun. Çünkü neden? Günlük burçlarından her gün haberdar olmak için. Eğer ki Burcu'mu... E, Haberdar olmak istiyorum günlük falda, falımda neler var e, ben de haberdar olmak istiyorum dersen e, en yeni videolarla yapman gereken böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var oraya tıklayıp e, tümünü işaretleyebilirsin. Sizden tek ricam sevgili arkadaşım e, like'larınızı bekliyorum çünkü videoların devamı için veya emeğim için de olabilir. E, like'larınızı lütfen ve e, ufacık bir e, kalpçik, bir çiçek de e, olabilir. Yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü e, YouTube için de gerekli. Bekliyorum özel fal içinde. Videoların alt kısmında bulunan e, açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oraya tıklayabilirsiniz. E, da yazarak ulaşabilirsiniz başlayalım mı Bu arada kardık dağıttık şimdi arkadaşım böyle genel baktığımız zaman sil baştan yaşayacaksın Hani böyle son günlerde en önemli e, günlerdesin gün diyebilirim yani bunun için Yani böyle e, geri ya yani uranüsün geri hareketleri başladı ya bugünlere kadar devam etti ve birazcık böyle sürecek. Yani böylelikle e, hatta ve hatta şöyle bir şey söyleyebilir miyim? Yedi 7 yıl öncesine kadar geçtiğin duygulardan geçebilirsin. Hani bu bir yıl önce de oluyor. 8 yıl, yıl yok. 7 yıl öncesine kadar geçtiğin duygulardan geçeceksin. Yani ben bunu daha önce yaşamıştım diyebilirsin. Yani uzun yıllardır aşk acısı çeken ve aşka tövbe eden bir burçsan fikirlerini tamamen değiştirecek biriyle tanışabilirsin bak. Yani e, bu günlerin sonuna yaklaştım ben artık tövbe ettim bir burçsan. Koca e, bir şey e, şans mı diyeyim e, beklediğim veyahut da umudu kestiğim bir şey mi diyeyim. ...senin tekrar karşına çıkacak. Çünkü zaman... E, ...yani zamanın hızına... E, ...şaşırsan da... E, ...bugünlerde yaptıklarını... ...düşündüğünde hayatının birçok... ...alanında aşama kaydet, kaydedeceksin. Kaydetmişsin hatta. Özellikle kariyerinde geldiğin noktadan... E, ...bu ay... ...daha hoşnut olabilirsin. Yani ay fal değil, günlük fal var. Bugünden itibaren de olabilir. Yani işsiz bir arkadaşımsan e, arkadaşımsa bulabileceksin yani şöyle de düşünebilirsin. E, hani dedin ya kariyerine ile ilgili. Aynen öyle. Daha iyisini bulacaksın. Yani e, bugünler senin için çok ilginç olacak. Son günlerde çevrendeki insanların olumsuz sözlerine ve davranışlarına maruz kaldın. Her ne kadar bu olumsuz tavırlar sana karşı olmasa da kötü yorumlardan son derece etkilenen bir yapın var. Bu sebeple bir dakika sebebi çok fazla. Hı. Eğer evli ya da ilişkisi olan bir bursan bu konuda kes konuşmalar yapmaktan asla çekinmeyeceksin. Hani bugünlerde e, aşk gezegeni Venüs'ün geri hareketi için böyle için içine sığmayacağı duyguları yaşatsa da mantığın devre dışı bırakmaktan yana olmayacaksın yani. Kendine saklayacaksın bunu. Eğer ilişkisi olmayan bir bursanda eee Aşk bu, bu günlerde peşini bırakmayacak. Hadi bakalım. Peki e, sen e, hazır mısın ki bununla ilgili? Eğer ilişkisi olan vursan da yersiz kıskançlıklar yapıyorsun ya. <laughs> Çok yersiz çıkıyor. Yani e, dengeyi bozabilirsin. İyi giden şeylerini bozma eğilimi içine girebilirsin. Yani yaşadığın güven sorunu birlikteliğinle ilgili kurmak istediğin dengeyi bozabilirsin sil baştan başlamak zorunda kalabilirsin. Ee, eğer evli bir vursan artık eşini olduğu gibi kabul edebileceğini söyleyebilirim. Kaldı ki değiştirmeye çalışmaktan sen de oldukça yorgun düşmüşsün. Bazen nasıl diyeyim hayatı olduğu gibi akışına bırakmak ve zamanın getirdiklerini tabii ki kabul etmek gerekir. Yani bu e, birazcık hani e, yanlış anlaşılmasın. Aldatma aldatılma anlamında söylemiyorum. Sevgili arkadaşım bir süredir kariyerinle ilgili planların tek başına almadığının aslında e, bugünlerde farkına varacaksın. İyi niyetle sana verilen böyle akıllar var ya önüne engeller çıkarıyor olması seni fikirlerini saklamaya itebilir. Yani böyle finansal beklenti içine girdiğin bir ödemenin gecikmesi canının sıkılmasına neden olacak. Bu gerginliği ailene yansıtabilirsin. Yani eğer kendi işini yapan ya da yeni bir iş yeri açmak için hazırlık yapan bir bursan ki e, gerçekleştirmeni tavsiye ederim yani. Dolunay e, bayağı e, sana dönük, herkesin böyle gündemini değiştirecek etkilere sahip olmakla beraber birçok şeyin de netleşmesine sahip olacak size. Yani sağlığınla ilgili önemli bir sorun yaşamazken de iştahının açılmasıyla birlikte bak kilolara dikkat özellikle hanımlar kilo alabilirsin. Yani bugünlerde uyku problemi yaşayabilirsin. Uykuya dalmakta zorlanabilirsin. Yani bayağı şey şununla ile ilgili de çünkü uykuya dalmakta zorlanabilirsin dedim ya. Uyku düzenin bozulabilir. Ayrıca ayak bölgenle ile ilgili rahatsızlıklarla karşılaşabilirsin. Yani yoğunluk ve stresle şöyle söyleyeyim uyku ve beslenme düzenini bozabilir. Bu, bu günlerde yani bu dönemlerde kendinle ilgilenmeyi ihmal etmemelisin. Yani genel olarak şöyle bir şey söyleyeyim sana. Keskin konuşmalar yapacaksın. Fikirlerini değiştirecek kişilerle tanışacaksın. Sevgili arkadaşım. Evet umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlarınıza sosyal medyanızı da tavsiye edebilirsiniz. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursanız e, ellerinize sağlık çok teşekkür ederim şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim eğer ki günlük falımdan haberdar olmak istiyorum diyorsanız da böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonumuz var oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz sizden tek bir isteğim var sevgili arkadaşlar o da like'larınız ve yorumlarınız bu videoların devamı için çok gerekli ve emeğe saygı da e, işin içine katarsak e, ne güzel olur diyebilirim Likelarınızı, yorumlarınızı e, uzun uzadıcıya yazmanıza gerek yok. Yani bir çiçek, bir e, böcek, bir kalpçik de gönderebilirsiniz. Özel falan için de videoların alt kısmında açıklamalar var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Yani ki falında görüşüyor muyuz? görüşürüz değil mi? Hadi bakalım. Şimdi hoşça çikabı.